Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün VS oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu biraz oynadım işte. Her zaman aynı şeyi kullanıyorum. Yeni karakter yaptım. Arkadaşlar. Abi bir şey demeyi unutmayın. Abone ve like atın. Tamam mı? Abone ve like atmayı unutmayın. Yoksa size hamsi olup yerim. Hamsi. Yes. Herkes gökyüzü uçuyor. Bu adam oturuyor. Özel güçlerim neden çalışmıyor? Oyun bug'a mı girdi? Bana göre geliyor. Çalışsana. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor şu anda hiçbir fikrim yok. Ve adam arkamda adam var. Ya gücümü kullanamıyorum ki. Oğlum yürüyemiyorum ha. Ne oluyor şu anda? Bir pol görem. <laughs> Bu adam kim? Ne oluyor? Üstümden pembe pembe şeyler çıkıyor. No! Oğlum çocuk sanki benim nefesimi alıyor, kendi nefesini aktarıyor. Öldüreceğim beni. Hadi gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Ultim boşa gitti. Ultim boşa gitti. 27 canım kaldı. Yeter. Öl. Aha, öl, öl. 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 Ne oluyor şu anda? Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ben şu an ne oluyor? Bu da beni lan boğuluyor, boğuluyor. Şöyle 15 ultisini kaldı. <laughs> Bu karakter ne bu? Ay bu ne? Bu ne? Aa suyu biliyorum bak. Su çok güçlü.
Oğlum ya. Şu kapıdan çıkabilseydik keşke. Herkes vs atıyor, tamam mı? Bu adam da o sırada bu adam. Herkes seviyor. Oturuyor, izliyor. Kafaları yere düşüyor. VS'lerde kafaları yere düşüyor. Ben de izliyorum. Mutlu mutlu. Oğlum ya edit yapmam. Gel. Gel, gel buraya. Bu ne? Sanki ışınlanmak için doğdum bu dünyada ya. Aa, tek yedim. O neydi? Ölü sessizlik de. Matrix kardeşim ışınlandım ve artık. O neydi ya? Aa, ölü, o ya, çocuk yılan oldu gidiyor vallahi ben çıldıracağım ya. Çıldır. Oha, çok vuruyor. Nerede? Hop gel. Gel gel. Gel. Gel babanı gel. Gel babana gel. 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 İkisini söyleyeyim tamam mı? O rahatlatıyor, tamam mı? Böyle yapalım, böyle yapalım. Rahatlatıyor. Sonra adamın kafasından böyle kesin devam ediyor. Yapmayacağım. Bu adam merkezsiz. Merkezleri sayesinde ben gelirsek 9, 8, 7, 5, 0. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu Aklıma çok bir şey geldi anladım. Aklıma ne geldi biliyor musun? Ne geldi sana biliyorum. Ora! Şaka. İçimden küfür ettim mi biliyor musunuz size? Şaka şaka şaka. Kesinlikle bu videoyu zorla çekmek zorunda kaldığım değil. Çekmek istemediğimden dolayı ama çekesim geldiğinden dolayı bu videoyu çekiyorum. Nokta. <laughs> Aa, bu ne? Açılyan, açılyan, ışığından. Aa! Ne oluyor? Aa! Gerçekten arkadaşlar benim karakterim çok güzel geldi. Şu an. Bu ne? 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 Bak. Ha? Arkadaşlar bıçak topuna ölüm topuna girebiliyoruz bak bunda. Göstereyim mi? Ölüm topu. Kısa yol. No. Gösteriyorum hemen size kısa yolu. <laughs> Kısa yol. Kısa yolu. Evet abi devam. Yanlış. Kemer top evet. Bu. Aha gördük seçeyim. Aha ölüm topuna girdik. Evet. Ne demek ki? Burası neresi? Arkadaşlar burası neresi? Bak ben bu karakterim nasıl? Karakterim ne? Karakterim de nasıl kardeş? Bak. Karakter. Gördüğünüz gibi. Oğlum hadi başlasın oyun. Sıkıldım be. Kardeşim sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım.
Bu arada izle. Dünyanın en iyi dansı arkadaşlar. <laughs> Aa, gel buraya. Dans edelim biraz. Ne? Karpuza bak. O sırada dansını izle. Abone olacak. Aa, arkadaşlar oyun başladı. Aa, ben ilk turdan adam kazanacağım, yani adam olacağım diyecektim yanlışlıkla ama yanlış değil, şeyi söyledim. Ben buradayım, öleceğim. Ana gelmiyor lan bir şey. Sanki yakar top oynuyoruz. Top nerede? Ah! Karakterim uyanabilir misin? Karakterim. Karakterim uyansana. Uyanırsa 10 TL vereceğim.
Sanki derim de beyaz gibi duruyor. Kapşonu, karakterim kapşonun düşmüş, kapşonun düşmüş karakter. Öpüşüyor mu lan ben karakterimle? Öpüşüyor olabilirim lan. Yoksa ben kapşonumu mu öpüşüyorum? Aa, saçımı mı öpüşüyorum? Hiçbir şey fikrim yok da. Aa, işte öyleyim. Öyle. Oğlum oyun bit. Oha! Top şimşek. Ya top Sonic olmuş lan. Sonic'e dönüşmüş top arkadaşlar. Şu anda ne oluyor? Arkadaşlar like atıp abone ol, tamam mı? No, like atıp abone ol, yoksa evine gelip seni hamsi olarak yiyebilirim, tamam mı? Bak. Abone ol, like at, tamam mı lan? Bye.